Herkese selam arkadaşlar. Soru tahmini beş ile karşınızdayım. Burada ne yapacağız? Edebiyatla ilgili yine size bilgi vereceğim. Burada geçenki videoda ne demiştim? Edebiyatla ilgili e, çok önemli bilgiler vermiştim hatırlarsanız. Demiştim ki edebiyatta konu konu bunlar çıkabilir, bunlar çıkabilir. ÖSYM'nin analizini yapmıştım. O videoda mutlaka bakmadıysanız bakın derim. Şimdi burada ne yapacağız? İki tane önemli şahsiyet var, edebi kişilik var. Bunlar hakkında ben size bilgi vereceğim. Yani bunların e, edebi kişiliği e, ve ÖSYM tarafından sorulursa nasıl sorulur? Bunun hakkında bilgi vereceğim size. Şimdi ÖSYM Ziya Paşa ve e, Şemsettin Sami'yi nasıl sorur? Benim bu sene ikisi de favorim. Yani ikisinden biri sorulur. Ya o sorulur ya sorulur. E, fark ettiyseniz ÖSYM bir çıkmış soruları incelerseniz şıklarda belirttiğini öbür sene cevap olarak karşımıza çıkartabiliyor. Ziya Paşa hakkında bilmemiz gereken atasözleri gibi beyitleri olması. Adamın öyle beyitleri var ki yani atasözü niteliğinde. Şu anki atasözlerimizin e, bakarsanız Ziya Paşa ait olan atasözlerimiz de var. Yani her atasözü anonim değil. Onu da söyleyeyim. Ee, eski yeni ikilemine kalmıştır. Tezatlık, ikilem şairi, ondan sonra ikililik, zıtlık e, gibi kavramlar onun için önemlidir. Eleştiri önemli. Eleştiri kavramı Ziya Paşa için önemli. Ziya Paşa deyince aklınıza eleştiri ve tezatlık gelsin. E, unutmayalım. Ve romanı yoktur. Romanı yoktur. Bu çok çok önemlidir. Size Ziya Paşa ile ilgili bilgi verir. Hangisi yanlıştır diye bir soru gelirse romanı yoktur. Unutmayalım. Ziya Paşa'nın romanı yok. Lirik gazeller yazmış. Ölüm ve felsefi düşünceler gibi temalar onun için önemlidir. İnanç, hak, adalet gibi konuları yine temaları ne yapmış? Eserlerinde yer etmiş, yer bulmuş bunlar daha doğrusu. Batıya yönelmeyi e, kötü bir şey olarak algılamamış. Daha hani batıya yönel demiş. Hani yazarlara, insanlara batıya yönelebilirsiniz demiş. Fakat körü körüne bağlanmayın demiş Ziya Paşa. Çeviriler yapmıştır. Engizisyon tarihi gibi çevirileri vardır. E, ilk mülakat eserlerine bakacağız şimdi. Eserlerinde ilk mülakat, ilk röportaj dediğimiz rüya var. Unutmayalım. Defteri Amal var. Nedir o? Anısı. Ee, eleştirisi Zafername çok önemli bu. ÖSYM soruyor bunu. Eleştirisi Zafername. Zaten ne demiştik? Eleştiri eşittir Ziya Paşa. İlk divan şiiri antolojisini yazmıştır. Bu da çok önemli. Bunu da ÖSYM sorabiliyor. Ee, Harabat. Bu Harabat ilk divan şiiri antolojisidir. Harabat, Harabat da ne yapıyor? Divan şiirini övüyor. Halk şiirini kötülüyor. Yani ne yapıyoruz? Divan kalp diyoruz. Halk şiiri yok diyoruz. Unutmayalım. Harabat da böyle. E, makalesi şiir ve inşa makalesi var biliyorsunuz. Bu da önemli bir makaledir. Bunların hangisi, hangi, hangi türde olduğunu biliriz. Makale mi, anı mı, düz yazı mı, nesir mi, yani bunların ne olduğunu bilmemiz lazım. Bütün eserler için bu geçerli. Sadece Ziya Paşa için değil. Bütün eserlerin, e, yazarların yazdığı eserlerin türünü çok iyi bilmeniz lazım. Roman, hikaye, tiyatro ne yazmışlarsa türünü iyi bilmeniz lazım. ÖSYM buradan da bizi vurabilir. Diyelim. Ve makale dediğim gibi şiir ve inşa makalesi de de halk şiirini bu sefer kalpliyor. E, divan şiirini iyi diyor, divan şiiri yok diyor. O yüzden nedir bu? Halk şiirini övüyor, divan şiirini gömüyor şiir ve inşada. Şimdi e, burada nasıl aklınıza tutabilirsiniz? E, Harap olmuş bir divan var. Yani divan belki bilirsiniz, hani koltuklara falan da divan deniyor bizim o taraflarda. Divan harap olmuş. Böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Ya da hani pardon çok özür dilerim. Ee, divan şiirini övüyor. Yani divan şiiri e, halk, pardon bir dakika karıştırdık. Harabat'ta e, divan şiirini övüyor. Ne yapıyor? Halk şiirini gömüyor. Burada da e, halk harap olmuş diye kodlayalım. Kodumu unuttum bir an. E, halk harap olmuş diye kodlayalım. Geçelim. Özür dilerim, <laughs> kafanız karışmış olabilir ama karıştırdım. Şemsettin Sami. Şemsettin Sami deyince benim aklıma birkaç şey geliyor. En önemlisi Ali Sami Yen'in babası olduğu. Ee, Ali Sami Yen'in babasıdır Şemsettin Sami. Ali Sami Yen kimdi? Sarı Kırmızı Galatasaray'ımızın kurucusudur. Bu sene de Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlayacağız inşallah. Orhun Yazıtları Kutadgu Bilig'i ne yapmış? Çevirmiştir. Türkçe'ye çevirmiştir. Dil bilginidir. Dil bilginidir. Dil, dil, dil. En önemlisi dil. Şemsettin Sami deyince aklınıza dil gelsin, bir de ilk yerli romanımız gelsin. Ondan da bahsedeceğiz. Ve romantizm akımını kullandığı önemli. Türk dilinin sadeleşmesi konusunda e, ne yapmış? Çalışmalar yapmıştır diyelim. İlk yerli roman neydi o? Taşuku, Talat, Fitnat önemlidir. İlk telif roman. Bunu da eser özetini ÖSYM sorar. Buna da bakın. Çevirileri Sefiller, Robinson Crusoe, Crusoe ya da Kamusu Alam önemli. Sözlüğü Kamusu Türkiye. Bu bu Türkiye var ya, bu Türkiye. Ben sürekli karıştırıyordum. Kamusu Türkiye, Kamusu Alem, birkaç tane daha var. Bunlar çok karıştırıyordum. Bu Kamusu Türkiye adında Türkçe geçen ilk Türkçeden Türkçe'ye sözlük. Adında Türkçe geçen ilk Türkçeden Türkçe'ye sözlüktür kardeşim. Bunu da unutma. Tercüman Şark adında bir gazetesi var. Bunu da unutmayalım. Peki Ziya Paşa'nın gazetesi neydi? Onu da yorumlara belirtin. Ee, onu ben söylemeyeceğim. Namık Kemal ile birlikte çıkardığı bir gazete vardı. Onu da yorumlara belirtebilirsiniz diyelim. Ve videoyu kapatalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.